Aksa
O bir itfaiye aracı ama başına gelmeyen kalmadı.
seni vermem ellere Tonya üstü.
Trabzon'un Çayırbağı beldesinin itfaiye aracı yoktu. Belediye başkanı komşu belediyelerden araç istedi. Ancak kimse ona yardım etmedi. Trabzon'a yardım elini bir tek Diyarbakır Belediyesi uzattı. Osman Baydemir bir itfaiye aracını Trabzon Çayırbayır'a hediye etti. Bürokratik işlemler 6 ay sürdü. En sonunda şoför gidip aracı teslim aldı. BDP'li ve Diyarbakırlı bir belediye başkanı, Trabzonlu ve AK Partili bir başkana yardım elini uzatmıştı. Yolda aracın başına hiçbir şey gelmedi. Ta ki Trabzon'a girinceye kadar. Daha ilk gün itfaiye aracına bomba ihbarı yapıldı. Polisler geldi, aracın çevresi sarıldı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyesi, Diyarbakır Belediyesi, burada Çayırbağı Belediyesi, bu da Türkiye Cumhuriyeti'nin, bu bizim vergilerimizle alındı. Burası da bizim vatanımız, burası da ya bu ne kadar tepki gördü. Yani resmen bu insanlar Diyarbakır'ı resmen biz verdik Osman Baydemir'e. Madem Baydemir'i buraya, niye bu çocuklarımızı buraya gönderiyoruz? Bu çocuklarımız burada asker, yani bilmiyorum artık. Çok üzüldük. Yani bu insanları bu kadar tepki göstermesine yani çok doğal bir şey. Bizde de olsa fazlalık biz de onlara verebilirdik. Ama bizim ihtiyacımız var. Onlar da fazlalık vardı. Onlar bize verdiler yani. Başka bir şey yok.
Belediye başkanı bunları söylüyor. Belde sakinlerinin bir kısmı itfaiye aracından memnunken bir kısmı ise tepkili. Tepkinin tek sebebi itfaiye aracının Diyarbakır'dan gelmiş olması.
Biz fakirsek fakirliğimizi bileceğiz. Biz eskiden beri nasıl yangınları söndürüyorsak şimdiden sonra da aynı söndürürüz.
Bak o da Türkiye, biz de Türkiye vatandaşı. Yani burada ayrımcılık olmaz Türkiye olarak.
Bir itfaiye aracının üzerinden yapılan tartışma böyle sürüp gidiyor. O ise hiçbir şeye aldırmadan yeni ikametgahında bugüne kadar 6 yangın söndürdü bile. O ise hiçbir şeye aldırmadan yeni ikametgahında bugüne kadar tam 6 yangını söndürdü bile.